Merhaba çocuklar. Bugün biz sizinle Tırtıla ne oldu oyunu oynayacağız. Akşam oldu. Tırtıl uyumak için kendine sıcak bir yer aradı. Tırtıl yürüyüşü yapalım. Kozayı gördü. Aa, ben burada geceyi geçirebilirim. İçine girdi, ısınınca mışıl mışıl uyudu. Sabah olduğunda çıkmak istedi ama nedense çıkamadı. Uğraşmaya başladı. Uğraştı, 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 uğraştı ve ka- kozanın kabuklarını kırdı. O da ne arkamdaki? Aa, bir kanat. Aa, burada da kanat var. Ben kelebeğe dönüştüm. Mutlu mutlu uçtu. Çiçekleri konunca tatlı tozu da yedi. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Mutlu kelebek dansı yapalım.
Beyaz papatya konunca birisini arayan çekirge gördü. Çekirge olalım. Güzel kelebek, sen arkadaşım Tombik tırtılı gördün mü? Çekirge kardeş, beni tanıyamadın mı? Ben Tombik tırtılım ama artık kelebek oldum. Bu nasıl olur? Çekirge kardeş, sen yoksa bilmiyor muydun? Bütün tırtıllar zamanla gelişip kelebekler oluyorlar.
Oo, senin adına çok sevindim. Bunu kutlayalım. Beraberce dans edelim.
Bugünlük oyunumuz sona erdi. Ama siz dışarı çıktığınızda yeşilliklerde tırtılı ya da çekirgeyi arayabilirsiniz. Bulduğunuzda onlara zarar vermeyin. Sadece izleyin. Ne yapıyorlar? Tamam mı? Bay bay.